Herkese merhabalar arkadaşlar. Ee, şimdi Word derslerinin serilerini bitirmeye çalışacağım. O yüzden e, Word'ün altıncı dersinde olmamız gerekiyor diye düşünüyorum. altıydı sanırım. beşi bitirdik en son. Sayfa kenarlıklarında kalmıştık. Sayfa kenarlığı nasıl verilir? Bir sonraki dersimde bunu göstereceğim diye söylemiştim. Şimdi ona bakalım isterseniz. Eğer videoları bu arada beğeniyorsanız e, beğen tuşuna ve eğer abone de değilseniz arkadaşlar e, dersin devamını kaçırmamak adına abone olabilirsiniz bu arada. E, şimdi isterseniz devam edelim. Sayfa düzeninden sayfa kenarlıkları kısmına bir gelelim. Öncelikle e, şurada bir e, notlar kısmı var biliyorsunuz. Notlarla birlikte e, konu anlatımlarına devam ediyorum. Sayfa kenarlıkları e, nasıl açılır? Sayfa kenarlıklarında neler yapılabilir? Bunlarla ilgili burada e, bilgiler mevcut arkadaşlar. Bunları bu şekilde e, fotoğrafını da çekebilirsiniz isterseniz. Derste anlattığım şekilde yazdım arkadaşlar buraya. Buradan fotoğrafını da çekebilirsiniz. Dediğim gibi e, ekleyebilirsem bunları da ekle, ekleye, e, eklemeye çalışacağım açıkçası. E, isterseniz sayfa düzenine bir girelim. Sayfa düzeninde sayfa kenarlıkları nasıl veriliyor bir bakalım isterseniz. Sayfa düzeninde sayfa kenarlıkları kısmına tıklıyorum. Aynı şekilde burada olduğu gibi şöyle bir ekran çıkacak karşımıza. Sayfa kenarlıklarında direkt sayfa kenarlığı sekmesi açılıyor. Bunlara biz sekme diyoruz. Sayfa kenarlığında şurada arkadaşlar değişik stiller var, çizgi stilleri. Buraya tıkladığınızda otomatik olarak şu sağ tarafa zaten o çizgi stili gelecektir. Kaldırmak istediğinizde de bunları kaldırmak için arkadaşlar ya üzerine tıklayabilirsiniz ya da bakın şurada e, siyah bir çizgi var. Altta siyah bir çizgi var. Bunları da ekleyip kaldırmak adına arkadaşlar buraları da kullanabilirsiniz. Ee, üzerine tıklamayı ben birazcık daha kolay bulduğum için bu şekilde üzerine tıklıyorum. Siz de isterseniz böyle yapabilirsiniz. Dediğim gibi renk verebilirsiniz. E, renkleri de eğer ilave etmediyse, yani burada hala siyah olarak gözüküyorsa tekrardan üzerine tıkladığınızda zaten onun rengi değişecektir. Şurada genişliğini ayarlayabilirsiniz. Birazcık daha kalın olsun derseniz genişlik olarak arkadaşlar. Tamam dediğinizde bu şekilde sayfaya kenarlık ekletmiş olursunuz. <clears throat> Şöyle aşağıya doğru iniyorum. Ee, şöyle aynen neredeydik? Şurada. Burada dediğim gibi sayfaya kenarlık vermek için stil kısmını, renk kısmını, genişlik kısmını ayarlayabiliyorsunuz. Şurada aşağıya doğru indiğimde sayfa kenarlıkları, kenarlıklar, gölgelendirmeyi buradan dediğim gibi fotoğrafını çekebilirsiniz ya da yazabilirsiniz durdurup videoyu.
Ardından sayfa düzeninde sayfa kenarlıklarına giriyorum. Ee, burada bir de resim var arkadaşlar. Resme tıkladığınızda resim e, ekletebiliyorsunuz. Kenarlıklar kısmında da arkadaşlar sadece yazıya kenarlık veriyorsunuz. Yazıya kenarlık vermek derken neyi kastediyorum? Nereyi seçtiyseniz oraya kenarlık verme işlemi gerçekleştiriyor. Sayfa kenarlıklarına tıklıyorum. Kenarlıklara geliyorum buradan. Yine aynı şekilde stil belirliyorum. Renk belirliyorum. Şöyle yeşil yapalım ve tamam dediğinizde bu şekilde bir kenarlık vermiş oluyorsunuz. Aynı şekilde gene seçtikten sonra arkadaşlar sayfa kenarlıklarına tıkladığınızda gölgelendirme kısmından renk verebiliyorsunuz arka planına ve stil verebiliyorsunuz. Arka plan stili verebiliyorsunuz. Şöyle aşağıya doğru indiğinizde değişik şekillerde görebilirsiniz bu stilleri. Gene rengini değiştirebiliyorsunuz ve tamam dediğinizde bu şekilde renklendirmiş oluyorsunuz. Enter'a bastığınızda zaten veya yazıya devam ettiğinizde buranın aşağıya doğru genişlediğini de görebilirsiniz bu arada. E, kenarlıklar bu şekilde arkadaşlar. Hızlıca anlattım, aslında çok zor değil. E, sadece nerede olduğunuzun e, çok büyük önemi var. Hani sayfa kenarlıklarına tıkladığınızda direkt e, sayfa kenarlığı çıktığı için e, kenarlık vermek istediğinizde öğrenci biraz şu kısımda birazcık kafası karışıyor. Hocam ben işte yazıyı seçtim ama sayfaya verdi falan şeklinde. Kenarlıklar ve sayfa kenarlığında olup olmadığınızı kontrol etmeniz gerekiyor bu aşamada. Dediğim gibi eğer istemiyorsanız da mesela sayfa kenarlığını şuradan yok deyip tamam dediğinizde sayfa kenarlığını iptal etmiş olursunuz. Bu arada e, sayfa kenarlıkları bittikten sonra sayfa rengini zaten anlatmıştım bir önceki dersimde arkadaşlar. Şimdi filigrana bir bakalım. E, şöyle aşağıya doğru indiğimde hmm, nerede filigran? Şurada arkadaşlar. Filigrana da bir bakalım isterseniz. Filigran da şöyle anlatayım size. Mesela e, bir e, şirkette çalışıyorsunuz ve şirketin logosu ya da şirketin ismini e, şurada yazı, yani yazının arka tarafında yazılı olarak, yani silik bir şekilde görüntülemek istiyorsunuz. E, bir yazışma e, anında tabii ki faydası olacaktır ya da boş bir kağıt olarak çıkarttığınızda arkadaşlar arka tarafta bir e, filigran olmasını istiyorsanız eğer, o zaman dediğim gibi e, Word'de arkadaşlar sayfa düzeninde filigran kısmına gelip buradan e, şirketinizin ismini ya da logosunu bu şekilde sayfanıza ekletebilirsiniz. Ne farkı var? Sadece silik olarak getiriyor arkadaşlar. Ee, onun dışında normal resim olarak da ekletemez miyim diye sorarsanız da dediğim gibi silik olarak getirdiği için e, bir avantaj diye düşünebilirsiniz aslında. Filigran diyorum. Şuradan özel filigrana tıklıyorsunuz. Şuradan.
Ardından arkadaşlar e, sayfa açıldıktan sonra size resim filigranı mı getirmek istiyorsunuz yoksa metin filigranı mı diye soruyor. Resim filigranı eğer istiyorsanız, yani bir logo ya da herhangi bir şey ekletmek istiyorsanız resim filigranını seçip resim seç dediğinizde resminiz neredeyse arkadaşlar onu bulup ardından mesela şöyle bir resim buldum atıyorum. Ekle dediğinizde arkadaşlar e, uygula ve tamam dediğinizde ya da kapat dediğinizde bu şekilde silik olarak geliyor. Gerçekten e, silik olarak gelip gelmediğini ya da nasıl durduğunu merak ediyorsanız da baskı ön izleme yazıcıdan son çıktı halini görüntülemek için kullanılıyordu, hatırlayın. Bakın bu şekilde görüntülenebiliyormuş demek ki. Ardından şöyle yukarıya da çıkayım. E, filigranı metin olarak ekletmek istiyorum derseniz de, yani şirketinizin ismini yazdırmak istiyorum derseniz de gene aynı şekilde sayfa düzeni filigran ve özel filigrandan buradan metin filigranı diyorsunuz. Metin kısmına gelip mesela e, şirketin ismini e, buraya yazıyorsunuz. Mesela Dilek, Dilek Akademi diyeyim mesela. Şöyle. Yazı tipini, rengini ayarlayabiliyorsunuz. Yazı dilini ayarlayabiliyorsunuz. Uygula dediğinizde arkadaşlar ve kapat dediğinizde bu şekilde arka tarafta bir yazı ve silik bir yazı olacak şekilde ayarlanıyor. Şöyle de göstereyim ayrıca. Bu şekilde sayfalarınıza dediğim gibi bir filigran ekletebiliyorsunuz bu aşamada. Ardından arkadaşlar bir sonraki şeyde de arkadaşlar bir sonraki dersimde de uzun tutmak istemiyorum videoları aslında. Bir sonraki dersimde de sütunları anlatmayı planlıyorum. Hecelemeyi falan anlatmayı planlıyorum. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.